Haber yayınımıza Türkiye'deki korona salgınında sokaktaki son durumları bildirmesi için muhabirimiz Aybars'a bağlanıyoruz. Aybars, sendeyiz. Aybars, beni duyuyor musun? Aybars.
Evet Derya Hanım. Dünyamızda yayılmaya devam eden koronavirüs ülkemizde de devam ediyor. Uzmanlarımız endişeli. Yeni kısıtlamalar geldi. Yaşlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız evde. Fırınlarımız, marketlerimiz açık. Emniyet çalışanları, sağlık çalışanları ve eczanelerimiz açık. Kameraman arkadaşımla birlikte dışarı çıktık. Dışarıda kimler var kimler yok diye bakmaya geldik. Yaşlı, yaşlarımız evde olduğu için kahvemiz de kapalı. Ve şimdi yaşlarımız evde ne yapıyorlar? Haydi bakalım. Ay bu kedi çok komik ya. Ay bu da çok komik ya. Ay bu daha çok komik ya. Ah tuvaletim geldi. Anam kalk. Anam sırtım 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 ya. Evet Derya Hanım, yaşlarımızı evde gördük, çok iyiler. Şimdi de parklarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi sokaklarımız boş, bomboş. İnsanlarımız az var. Gördüğünüz gibi parklarımız boş. Şimdi de çocuklarımız evde ne yapıyorlar? Bir bakalım. Evet Derya Hanım, çocuklarımızı evde gördük, çok iyiler, eğleniyorlar. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Yayından çıktın mı? Hava da çok soğukmuş ya. Ah korona ya, bizi ne yaptın ya? Bize ne yaptın? Niye geldin bizim ülkemize? Niye ülkemize geldin?